Emir, anneciğim, abinin gözleri bozulmuş. Şimdi onu teyzoş geliyor. Onu alacağız ve doktora götüreceğiz. Hadi bakalım kalk yürü. Üstümüzü giyinelim. Yürü annem. Yürü yürü yürü. Yürü anneciğim yürü giyinmeye yürü. Hadi gel. Hayır önce üstümüzü giyineceğiz Emir. Böyle olmaz bu kıyafet. Evet hatta gideceğiz. Yürü hadi koş odaya. Bezimizi değiştirelim. Hayır Emir. Üstümüzü değiştireceğiz. Yürü içeri. Koş, koş içeriye hemen üstünü giyin. Hayır mutfağa değil <laughs> anneciğim. Emir mutfağa değil yatak odasına. Koş, koş hemen geliyorum. Bezini de değiştirelim. Anlamadım. Gel beraber gidelim. Hadi. Hadi gel üstümüzü giyinelim. Saçımızı da tarayalım. Abiyi mi almaya gideceğiz? Bana bak ama bana bak saçını da tarayayım. Ha, yakışıklı olalım. Değil mi? Tamam şimdi koş ayakkabıları giymeye. Koş. Koş annem. Tamam senin ayakkabılar, benim ayakkabılar. Giyindik. Hadi asansörü çağır gidelim. Hadi git asansörün tuşuna bas. Bas anneciğim orada tuşuna. Ben de giyineyim. Abinin doktoruna gidiyoruz. Tamam hadi yürü bakalım. Hadi yürü annişko. Aa, Emir çağırmamışsın asansörü anne. Neden çağırmadın? Geldi. Bin bakalım. Bin bin bin. Emir heyecanlı mısın? Çok mu heyecanlandın? Hadi gidelim, pıtı pıtı gelmiştir şimdi. Yürü bakalım çık. Ama elimi tut tamam mı Emir? Çık bakalım. Çık çık çık. Tut elimi. Hadi gel pıtı pıtıya gidelim. Bin annem. Bin bakalım. Biz geldik.
Merhaba.
Binemedin mi? Hadi bin annem aferin. Başardın işte bu kadar.
Merhaba.
Bitmedi. Hadi gidelim.
Ha?
Tuğba ablanıza bakın çocuklar.
Evet arkadaşlar, beni merak ediyordunuz.
<laughs> O da artık gözlük kullanıyor.
<laughs>
O doktora gitmiş. Efe'yi de şimdi okuldan alacağız.
Şimdi buradan yukarı mı çıkacağız? Nasıl yapacağız?
Evet evet aynen.
Araç geliyor ama.
Bekleyelim o zaman. Alıştın mı gözlüğe? Bakalım bir bize bak ya.
Evet.
Aa, <laughs> Emir teyze gözlük takmış.
Merhaba. <laughs>
Ama sağlık için her şey.
Arkadaşlar beni lenssiz merak ediyordunuz değil mi? Neyse tamam, daha ışığın iyi olduğu bir yerde gösteririm.
<laughs> Tamam bağırma annem.
<laughs> Ne oldu Emir?
Abiyi alacağız şimdi. Biraz erken çıkacağız. Öğretmenimizden rica ettik.
Evet.
Sağlık problemi olduğu için öğretmenimiz de izin verdi. Bakalım doktorda ne yapacağız? Gözlük muayenesi, yani göz muayenesine hiç gitmeyen arkadaşlarımız bakalım doktorumuz da izin verirse çekeceğiz. Nasıl olduğunu görecek.
Hadi bakalım inşallah.
Şimdi yolculuk saati.
Üçüne bu arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Emir'e bak Emir'e.
Hadi bakalım Emir. Merhaba mı diyorsun canım?
<laughs> 3, 2, 1 dedin ya Emir bak.
<laughs>
3, 2, 1.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bak Emir, <laughs> Emir bay bay yap. Gidiyoruz. Bakalım abi gelecek şimdi. Abi geldi, mutlu musun? Efe sen hazır mısın muayeneye?
Abi.
Ya ne sandın? Niye erkenden geldik sandın? Annem, abi doktora götürüyoruz ya, abi unutmuş bile. Efe bağırma anneciğim, bağırma anneciğim. Saatin nasıl?
İyi de babam şu an acil şeyine basıyorum, babam açmıyor.
Getir bakayım. Bas bakayım saatine. Efe'ye de saati aldık arkadaşlar. Bakın aldım. Bana hiç kimse hiçbir şey diyemez artık. De teyzem biraz sinirli. İyi misin?
Değilim.
Değil, biraz daha bekleyelim ondan sonra konuş. Pette pette sinirli dur annem, biraz geçsin sonra kendine gelir. Ne arıyorsun?
Babamı.
Bakalım cevap verecek mi? Cevap vermedi baba. Çalıyor mu şu an?
Hı hı.
Anne ses duyulmuyor. Aa evet. İnanmıyorum ya. Araması var, kamerası var. Başka? Fotoğraf çekebiliyorsun. Ben arada senin fotoğraflarını da çektim ha. Efendim anne. Tamam anne. Tapete Efe.
Açmadım bakalım.
Açar birazdan, tekrar denersin. Zor yetiştik.
Daha hızlı. Bir de teyzemi arayacağım giderek.
Of. Çok yoruldum. Gel bakalım, 2 numaralı odaya gidiyoruz. Of. Teyzenle Emir kaldı da. Burası ne? 9, 8. Gel bu tarafa. Gel gel gel. 6, 4. Gel bakalım. Heyecanlı mısın? Değil misin? Gel bak, gel, abla bekliyor bizi direkt. Gel gel yürü. Heh, gel bu taraftan, annem buradan. Gel bakalım. Bilgisayarı azalttık. Telefonu, tableti azalttık.
Çok güzel. Bu yaşımız yok.
3. ayda gelmiş hocam.
Kaç? 3 ay sonra.
3. ayda yani 6 ay.
3 ay. Ha. Tamam. 6 ay öncesi gelmiş. Numarası?
-1'e 1.75 cam vermişiz. Şu ankiyle aynı.
Aynı. Peki. Peki. Görmesi kaç?
Görmelerini gözlükle tam yazmışız.
Tamam. Gel bakalım. Gel bakalım çeneye doğru. Evet. Biraz kendine gel. Kendine anne sonra abla olur. Beslenmesi, uykusu, her şey düzgün mü?
Evet, düzgün hocam. Hiçbir sıkıntı yok.
Çok önemli. Çok önemli bizim için. Var mı? Yukarı doğru. Bana doğru. Bana doğru. Bana doğru. Efe devam et.
Koy bakalım çeneni.
Koy bakalım. Anne diyoruz. Aferin. Sandalye alışmış ne biliyorsun? Bak bakalım. Eline doğru.
Başını çek bakalım. Evet, bir kontrol edelim. Bir daha çeneni koy. Alnını vereceksin. Yapıştır. Alnını yapıştır. Ha? Oradan böyle. Ha? Evet. Tut. Hiç önemli. Peki Efe bunları görebiliyor musun? Tamam. Bunlar? En üsttekini oku bakalım. Değil mi? Peki. Oraya yeterli.
Nasılsın?
İyi.
Doktor amca ne dedi biliyor musun? Dedi ki gözlüğünü çok güzel kullanmış. Hiçbir sıkıntı yok. Göz numarasında bir büyüme olmamış. Ama
Hani azıcık şuradan çekilelim, burada 60-50 tane arı var.
nerede hani? <laughs> O zaman hadi yürü koş koş teyzenlerin yanına hadi. <laughs> İyi annem, bir sıkıntı yok. Ah, yürü yürü buradalar. <laughs> Sarıl abisi sarıl. İyi, bir sıkıntı yok. Sadece gözlüğünü değiştirmemizi söyledi doktor.
Öyle mi?
Evet.
Annesi kedi gördük. Kediyi sevdik. Gel bakalım.
Nerede hani?
Kedimiz çok güzel.
Ay çok güzelmiş bu kedi.
Yuvarlak olunca ne oluyor peki?
Doktor amcası dedi ki şimdi bunu Efe bak bana bir dakika. Dedi ki bak dedi, gözlüğü gevşek olduğu için aşağı iniyor ve odak noktası gidiyor. Ama bu yukarıda olursa ki yuvarlak gözlüklerde öyle çocuklar için daha ideal, tam odak noktasına geliyor dedi.
He. He.
O yüzden bir tane de yuvarlak çerçeve alalım.
Oo, çok havalı saatin dostum. <laughs> Vay vay.
Arkadaşlar siz de gördünüz. Yani hiç göz muayenesinde korkulacak bir şey yok. Efe sen korktun mu? Doktor amca çok tatlı değil miydi?
Evet.
Çok iyi bir de doktorumuz vardı.
Ay ne zor yetiştik doktora yalnız değil mi?
Evet gerçekten Emir de kedi seviyor.
Emir kedi seviyor, havuzda bakıyor.
Emir, Emir sevdin mi pisi pisiyi?
Kedi uyuyordu, uyandırdı. Sevecek diye.
Annem kuyruğundan çekerken o kedi seni sevmez.
Gel kedi pisi pisi gelmiyor.
E hadi eve gidelim mi artık?
Efe beni arıyor.
Gidiyoruz Emir. Emir'le nasıl eve gideceksek. Emir bak nasıl, bak şimdi Emir nasıl gelecek. Emir hadi parka gidelim. Hadi gel anne.
Hadi bay bay yapalım kediye. Bay bay kedicik.
Bay bay kedicik. Anneciğim o kedi seni. Annem nereye gidiyorsun Emir?
Gel hadi parka gidelim.
<coughs>
Hadi gel parka gidelim. Kedicik bay bay. Hadi gel.
Hadi yürüyün.
Allah.
Bay bay oğlum. Hadi yürü hadi. Yürü koş teyzenlerin yanına yürü. Hadi ben de geldim ben de hadi git. Ba yapma Emir. Aa Emir abinin pantolonu. Emir çok Ayıp.
Burada.
Çok ayıp ya Emir.
Bak.
Nasıl araba çalışmıyor? Yolda mı kaldık? Ciddi misin?
Evet. Vallahi çalışmıyor.
Canım. Aa, çalıştı.
Şaka mı yapıyorsun?
Yemin ederim çalışmıyor.
Az önce çalıştı.
Bir daha dene.
Anne, anne, baba, anne,
Çalışmıyor.
Allah Allah.
abi, nenne, ben.
Bir bu vardı başımıza gelecek. Efe bir dua et hemen, çocukların duası kabul olurmuş.
Zaten kaç saattir dua ediyor.
Aküm falan mı?
Niye? Et bir dua bakalım, ben de ediyorum. Vallahi çalışmıyor. Eyvahlar olsun. Arkadaşlar akü sandık bir korkuyla yola çıktık ve sebebini öğrendik. Arkadaşlar sizce sebebi nedir? Tuğba ablanız neyi unutmuş olabilir?
Benzin. Benzin almış.
Benzini!
<laughs> Anneciğim teyze benzin unutmuş.
Ya ben benzini hiç unutmam. Az kaldı. Dedim ki o tarafa gidince, sizin oraya gelince alırım diye düşündüm. Ancak hiç tahmin ettiğimiz gibi olmadı arkadaşlar. Trafikten dolayı başka yerlere saptık. Tabii benzin bitti. Şimdi yolda kalmasak iyidir vallahi.
Kalır mıyız sence yolda?
Arabaya bak şuradaki. Şuradaki arabaya bak. 3 tekerlekli.
Bakayım. Aa güzelmiş. Efe biz neyin derdindeyiz, sen ne diyorsun? Yolda kalacağız.
La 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 la. <laughs>
Yolda kalacağız diyorum. Ne yapacağız? Eve nasıl gideceğiz?
Yürüyerek.
<laughs> Teyzen arabayı ne yapacak? Bıcırık ne olacak?
Bıcırık da burada kalacak.
Arkadaşlar biz şimdi bir benzini halletmeye çalışalım. Ondan sonrasında da eve yetişelim ve isimlere geçelim.
Derya sen çıkmıyorsun değil mi buradan?
Yok yok.
Ha.
İsimlere geçeceğiz.
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi bekleyin bizi.